Hanım gelecek diye ayırmışlar. Ben buraya geçeyim istersen. Dedi ki yemek yedik. Fotoğraf çekildik.
Senin rızan için oruçlarımızı tuttuk. Ya Rabbi, senin verdiğin güzel nimetlerle iftarlarımızı açıyoruz.
Bizler Bursa'mızı katma değeri çok daha yüksek olan üretimler gerçekleştiren, dijital dönüşümü başarmış, üretim ve yaşam alanlarında yoğunluğu olabildiğince artırmayan, karbon salımı ve atığını azaltmış, suları daha temiz akan ve su kaynaklarını daha verimli kullanan bir kent olarak görmek, katkılarımızı bu hedefler çerçevesinde koymak istiyoruz. Bursa'mızın sanayiyle birlikte tarım ve turizm potansiyelinin de kullanılmasının önemini biliyor ve bunun kıymetini bir kez daha hatırlatmak istiyoruz.
2040 Çevre Düzeni Planı'yla başlamak istiyorum. Tabii 1998 yılında yapılan Çevre Düzeni Planı'nın 2020 hedef yılını doldurması, yasa ve yönetmeliklerdeki değişiklikler, depremsellik ve diğer risk faktörleri ve yurt içi yurt dışı göç gibi faktörler yeni plan ihtiyacını oluşturmuş. İlimizdeki 17 ilçe bütünlük arz ettikleri ilçelerle birlikte ele alacak şekilde 6 planlama bölgesi oluşturacak şekilde kurgulanan bir yaklaşımla planlanmakta. Planlamaya ilişkin doğal yapı, ulaşım, ticaret ve hizmetler, turizm, imalat ve sanayi, nüfus, konut, tarım başlıklarında araştırmalar ve kararlar üretilmiştir. Sanayi bölgeleri açmayla alakalı bence hiçbir sıkıntı yok. Bizim içeride mevcut sanayi alanları var ama bunlar planlı sanayi alanı değil. İşte başta Vişne Caddesi gibi falan böyle acayip üretimlerin yapıldığı yerler var. Bir kere bunlarla alakalı revizyonlar yapılması, içeridekilerin de bir taşınması lazım. 90'lı yıllara kadar Çekirge şehrin sınırıydı açıkçası yani. En batı sınırıydı neredeyse. Şimdi Çekirge şehrin doğusu kaldı neredeyse ya. Şehir batıya doğru müthiş derecede büyüdü. İşte Hamitler'deki düzenli depolama kesinlikle burayı, çeperinde 10-11 tane mahalle var buranın. 250-300 bin nüfus var yani. Kesin bunu çıkarmamız lazım. 2040 çevre düzeni planı başlığında şunu ifade etmek istiyorum. Yani bizim nerede konut, nerede ticaret, nerede sanayi, nerede bundan sonraki gelişim ki Teknosab başlığında da Buğra Bey belki de Teknosab başlığını söylerken bunların hepsini tanımlayarak hareket etmemiz gerekiyor. Katma değeri yüksek işler yapmamız lazım bizim. Yani Teknosab'ı da ben bu manada değerli ve kıymetli görüyorum. Tabii işlevi aynı şekilde hayata geçirilirse. Bizim doğru ve sağlıklı adımlar atmamız lazım. İkinci madde olarak da şehir içerisinde özellikle bazı iş gruplarıyla alakalı kesin onları dışarı taşıma üzerine hamle yapmamız lazım diye düşünüyorum. İkinci konu başlığımız Reşat Oyan Kültür Parkı Master Planı.
Şimdi artık Bursa'da bir sürü park var biliyorsunuz yani. Ama Reşat Oyal Parkı'nın başka bir anlamı var ya. Allah nur içerisinde yatırsın. Reşat Oyal Belediye Başkanımız tarafından şehrin göbeğine kondurulmuş bir yeşil alan. Burayı dönüştürmek dedim artık bir lüks falan değil veya bir lütuf değil, bir zorunluluk dedim. Yani yapmak zorundayız. Çünkü Kültür Park ölüyor. Parkın çevresiyle ilişkileri güçlendirilecek, giriş ve çıkışlar düzenlenecek, estetik olarak iyileştirilecek. Park içi araç hareketinin yarattığı güvensiz ortam kaldırılacak. Parkta cazibe yaratacak yeni aktivite alanları oluşturulacak. Yürüyüş, bisiklet parkurları ve spor alanları geliştirilecek. Yeşil alanların geliştirilmesine yönelik düzenlemeler yapılacak. Park içi yapısal unsurlar ayıklanacak. Karakterleri parka uygun hale getirecek ya da yeniden inşa edilecek. Park içi kent mobilyaları yenilenecek. Arkeoloji müzesi eklentilerle geliştirilecek ve açık hava tiyatrosu yenilenecek. Teknosap başlığından yine bahsetti BUSİAD Başkanımız bize konu olarak verdiğinde. Türkiye'nin ileri teknoloji üretimine geçişinin ve yeni sanayi devriminin sembol olacak bu dev yatırım BTSO, Bursa Valiliği, Bursa Büyükşehir Belediyesi ve Karacabey Belediyesi işbirliği içinde hayata geçirilecek ve Bursa'yı akıllı fabrikaların ürünlerini dünyanın dört bir yanına ihraç eden bir merkez haline getirecek. Buraya gelen insanlar nerede yaşayacak? Burada çalışanlar şehre nasıl sirküle olacaklar? Efendime söyleyeyim. Bununla alakalı da 2040 çevre düzeni planında yeni konut alanları da planlandı açıkçası. Nilüfer bizim batı ilçemizdi. Neredeyse şehrin orta noktası gibi bir hale dönüşecek Nilüfer, öyle söyleyeyim. Zaten şu anki haliyle dönüştüğü gibi. Daha düne kadar Akçalar, efendime söyleyeyim Hasan Ağa, Kayapay'la alakalı ya uzakta gelir mi denirken şehir merkezi gibi kalacak yakında, onu da şaşırmayalım açıkçası. Ulaşım başlığında söylemek istediğim bazı şeyler var. Tabii ya geldiğim günden beri mübalağasız, yani göreve geldim başladığım günden beri 4 senedir, 4,5 senedir herkes ulaşım. 17 aylık süreçte akıllı kavşaklar yaptık biz biliyorsunuz. Merkezin 2 milyon 250 bin civarında olduğu bir şehirde toplu taşımayla alakalı çözümlemeler kaçınılmaz bir gerçektir. Bursa Şehir Hastanesi kesintisiz ulaşım için 6,1 kilometre uzunluğunda 4 istasyonlu. Bu istasyonlardan bir tanesi aynı zamanda hızlı trenin istasyonu. Yani siz Osman Gazi'den, Yıldırım'dan çıkıp direkt metroya binip hızlı tren hattında inip efendime söyleyeyim oradan hızlı trenle Ankara'ya, Konya'ya, Eskişehir'e farklı bir yere gitme imkanına sahip olacaksınız bir kere, onu söyleyeyim. Üniversite Görükle'yi de yapacağız şimdi bak. Yakında bu yılın ikinci yarısında onu da başlatacağız. Onu da Ulaştırma Bakanlığı yapacak. Büyükşehir acayip kamulaştırmalar yapıyor, acayip yollar yapıyor. Acayip şehri rahatlatma adına hamleler yapıyor yani. Ama gözden ırak olan gönülden de ırak olduğu için bunlar çok görülmüyor tabii. Kent meydanı terminal tramvay hattı. Ya proje başlamıştı, çok konuştuk, tartıştık. İptal edeyim dedim. Yaklaşık 130-140 milyonluk harcanmış bir para vardı. Nihayetinde dönmedi karardan ve bana göre de Yalova yolunu da toparlayacak. Mayıs'ta test sürüşleri başlıyor. Haziran'da inşallah tam teşekkülü devreye alacağız. Temennimiz o.